Işığı kapattım diye mi oluyor bunlar yani? Nasıl, ben şimdi anlamadım. Sonra içinden böyle bir not çıktı.
Zeynep perde arkanda oynuyor.
Gece ışığı kapat.
Kaçışın yok. Zeynep kapı çalıyor. Bugünkü talihlimiz kimmiş Zeynep? Hiranur sen niye bayağıdır uyanmıyorsun? Zeynep anahtarlar kapıyı açtı. Hiranur sakla çabuk.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok
sizleri çok seviyoruz.
Hiranur. Bebeğim. Bebeğim çok hasta, ateşleniyor kuzum. Bak ay sana ne aldı? Sana bir sürpriz yapayım dedim. Al bak bak çok güzel bir çanta aldım bebeğim. Beğendin mi? Tüylü tüylü. Sen de böyle tüylü şeyleri çok seviyorsun ya. Dedim bebeğim hasta, boğazı şişmiş, yerinden kalkamıyor, ateşleniyor. Ona bir sürpriz yapayım dedim. Oy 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 konuşmaya da hali yok annesinin balışı. Neyse sen biraz daha yat uyu dinlen. Ben gidiyorum, tamam mı aşkım? İyi hadi gittim.
Ay kim geldi ya? Anne! Anne! Üf, kimse bakmıyor. Gideyim bakayım bari. Bu ne oğlum? Bebek gelmiş. Aa! Bunu niye bize yollamışlar ya? Gözleri maviş maviş, yanakları böyle al al. Kırmızı kırmızı ya. Gel sen buraya otur bakalım. Ya da yat bakalım. Heh, uyu sen, tamam mı? Kimi yolladı ya? Bu ne lan? Gece ışığı kapatma mı? Ne alaka? Niye kapatmıyorum ışığı ya? Bir şey söylesene. Ya da söyleme. Söylersen korkarım. Neyse ben gideyim ışığı kapatayım bari. Niye kapatmıyorum ki anlamadım. Işığımızı da kapattığımıza göre oturabiliriz. Hani ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor ki. Allah Allah. Biri benimle dalga geçiyor herhalde. Ne? Lan? Işığı kapattım diye mi oluyor bunlar yani? Nasıl, ben şimdi anlamadım. Ay, ay Türkçeyi unuttum. Ay durdu herhalde. Bence rüzgar falan çıktı, ona öyle oldu değil mi? Ay hala devam ediyor ya. I can see you mu? Ay sen nesin be? Gidiyorum ben. Ay ne oluyor ya? <gasps> Bu ne? Annabelle mi? Aa, bebek de Annabelle'ye benziyordu sanki. O da böyle beyaz beyaz yanakları al al. Dur bakayım.
Oyuncağı ben gönderdim. Kaçışın yok.
Ne? Ne oyuncağı bu? Anne!
Bu ki? Ne oluyor Alişim? Bak nereye gidiyorsun ya?
Anne!
Ne oldu?
Çabuk gel.
Kız Zeynep ne oldu?
Anne!
Zeynep ne oldu ya?
Şuna bak.
Ne var?
Bak bak.
Bu ne kız?
Oyuncağı ben gönderdim. Kaçışın yok.
Zeynep ne oyuncağı? Zeynep, bugünkü görev sana düştü.
Efendim. Bugünkü görev bende.
Hadi bakalım bir resim çekiyoruz.
Yapabilirsek.
Annabelle gelmeden hemen bir resim çekelim. Geliyor, geliyor, geliyor.
Ay anne bir saniye. Ne oluyor be?
Zeynep beceremiyorsun. Hiranur beceriyordu. <laughs> Düştü mü?
Ana bu da gidiyor.
Zeynep düştü.
Düştü düştü.
Heh, al bakalım.
Ağzına vermiş tamam.
Bugünkü talihlimiz kimmiş Zeynep?
Çıkarıyoruz.
Açıyoruz, bakıyoruz.
Aa.
Hop.
Açamıyorum. <laughs> Hatice.
Hatice, seni çok seviyoruz. İyi ki varsın tatlım.
Evet. Gel gel.
Geliyorum.
Kuş.
Zeynep ne oldu ya? Ne bebeği?
Bak ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Kapı çaldı. Ben anne diye bağırdım kapıya bakın diye bakmadı. Ben de bir açtım bebek. Ben de çok tatlı diye içeri aldım. Sonra içinden böyle bir not çıktı.
Zeynep perde arkanda oynuyor.
Gece ışığı kapatma diye. Ve
Zeynep ışık yanıp söndü. Kapı vuruyor. Ne oluyor orada? Biri mi var ya?
anne bundan oldu herhalde. Işığı kapatma diyordu. Işığı kapattım böyle şeyler oluyor.
Zeynep biri var mı orada?
Bilmiyorum.
Hayalet mi var? Kız Annabelle sen neler yaptın bizim başımıza?
Ruh herhalde.
Keşke ay, keşke şey yapmasaydın.
Nereden bileyim böyle olacağını?
Ya Zeynep ne yapacağız ya? Burada Annabelle.
Bilmiyorum.
Orada videosu var. Hiranur aşağıda hasta yatıyor.
Evet.
Ay. Şş.
Anne bu ne?
Zeynep biri mi geliyor ya orada? Kaç kaç çabuk gel buraya gel. Kaç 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 kaç. Zeynep yürü Zeynep aşağı gidelim. Ne oldu?
Bu ne?
O ne?
Gölgesine bakma diyor.
Neyin gölgesine bakmayacağız ya?
Ne bileyim neyin gölgesine bakmayacağız ya?
Annabelle'nin mi?
Anne benim gölgesi mi var?
Annabelle'nin... <gasps> Zeynep şuraya tutunca gölgesi çıkar. Bir tut bakayım ne oluyor.
Ama bakmayın diyor.
Ama bakmak istiyorum. İşte bana bakma dedi olmadı.
Bir şey.
Bakma deyince bakasım geliyor.
Bu o da bilerek yapıyor bence.
Gölgesini tut bakayım oraya. Zeynep ne oldu? Hani gölgesi çıkmadı.
Ben görüyorum.
Nasıl görüyor?
Şuradan görüyorum.
Bunu uzaktan yap, ben göremiyorum. Olmuyor, öbür taraftan çekeyim bari.
Al.
Zeynep bak buradan gölgesi gözüküyor.
Efendim. Evet.
Zeynep Gölgesine ne oluyor ya?
Ben mi? Hareket ediyor.
Sanki ağzı gözü var gibi.
Evet.
Zeynep bunun gölgesi de mi canlı? Ha?
Gölgen de mi canlı?
Gölgen de mi canlı, böyle ağzı gözü var gibi sanki. Bir şeyler demeye çalıştı, ben anlamadım.
Bak bakalım. Ben de anlamadım. Ne diyorsun ya?
Gerçi ne anlayacağız, nasıl anlayacağız ya? Oyuncak bebek sonuçta.
Ben de o kadar tatlısın dedim. Bir baktım oradaki Annabelle'ye benziyor.
Oo, Zeynep en iyisi aşağıya gidelim.
Bunu da mı götüreyim?
Götür götür. Aşağıya gidelim bakalım Hiranur ne yapıyor ya?
Hiranur da uyuyormuş. Sussana sus. Uyanacak kız uyan. Cookie!
Ya Cookie ne oluyor? Sussana. Hii, bebeğim de uyuk uyumuş ya Zeynep.
Evet uyanacak şimdi şunun yüzünden.
Canım kızım benim. Cookie şımarma ablayı uyandıracaksın. Zaten hasta çocuk.
Evet.
Allah Allah. Bir tane belleğiyle uğraşıyoruz ya, değil mi?
Allah Allah. Bir de Annabelle'miz eksik. Ne bileyim ben böyle olduğunu bilseydim almazdım içeriye.
Vallahi billahi. Keşke almasaydın. Nereden bileceksin ki? Bak bak bak. Bu da burada ne oynuyor? İpiyle oynuyor ya. O ne kız? Zeynep.
<gasps> Beni görmezden gelme diyor.
Ne?
Hem de yırtık ya. Anne şuna bak.
Ay tam Annabelle'lik bir durum. Beni görmezden gelme ne ya? Nerede ki görmeyeceğiz?
Görmüyorum ki seni. Gerçekten görmüyorum.
Neredesin?
Onu mu diyor acaba ya?
Ya sen burada yatıyorsun. Öbürünün canlısı mı var acaba?
<gasps> O videodaki mi gelecek?
Ay Zeynep o çok çirkindi.
Çok korkunç.
Ya bebek güzel gene çirkin olan gelmesin ya.
Bence de.
O zaman Zeynep ne yapacağız?
Bilmiyorum ne yapacağımızı.
Bu bebeğimin uyanmaması gerekiyor. Ay ne oluyor Cookie, ne oluyor?
Anne bak bak anne.
Kız bebek buraya nerede geldi?
Oradaydı.
Buradaydı.
Cookie de kudurdu.
Cookie ne oldu, biri mi var oğlum, bir şey mi hissettin?
Bir şey Anne kağıda yaptıklarına bak.
Bak bak bak. <gasps> Zeynep yiyecek şimdi.
Oha oha.
Vallahi yer onu şimdi, ver diyor.
Az kaldı şurama kadar zıplayacak yani.
Ay Zeynep. Bu Annabelle bu tarafa nasıl geçti ya?
Hı. Bilmiyorum.
Bebişim de, bebişimi uyandır bak, kıpraştı çocuk. Zeynep bir yanda not, bir yanda o, bir yanda bu, ne yapacağız bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Of, ne oldu? Ha! Zeynep.
Ben uçarken de görmüyorum, bu ışınlanıyor mu?
Bu bebek hareketli, sürekli bir yerlere gidiyor.
Ben anlamadım. Anne acaba bunu mu görmezden gelmememiz gerekiyor?
Bu tarafa nasıl geldi? Bence de bak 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 Cookie susmuyor. Cookie.
Peki sussana oğlum.
Zeynep bu bebeği bu evden yok etmemiz gerekiyor.
Nasıl yapacağız onu?
Bilmiyorum nasıl yapacağız.
Şimdi ışınlanıyorsa kapının dışına koysak içeri geri gelebilir.
İçeriye geri gelebilir.
Ne yapacağız o zaman?
Oo, Zeynep bir düşün, kafayı çalıştırmamız lazım. Düşün düşün. Düşün düşün, ne yapacağız?
Bilmiyorum.
Üf. Zeynep kapı çalıyor.
Kapı mı?
Kim gelmiş olabilir? Acaba baban?
Annabelle mi geldi?
Baban gelmiştir belki ya. Annabelle nasıl gelecek?
Ne bileyim.
Ha, bu sefer gitmemiş, bir orada duruyor. Yürü bakalım.
Ay anne ya.
Ay kapı kapandı. Ay Cookie biri mi girdi içeriye? Kim girdi oğlum?
Kapıyı daha açmadı ki nasıl girecek ya?
Zeynep yürü bir dürbünden bak bakayım. Yürü koş. Ne?
Annabelle.
Buraya nasıl geldi?
Yukarıdaydı. Ya Cookie sus.
Zeynep çalıştır bakayım, aynı şeyi mi söylüyor?
Yukarıdaydı bu. Cookie.
Cookie sus.
Cookie.
Sus.
Bas bakayım.
Oyuncuğu ben gönderdim. Kaçışın yok.
Kaçamıyoruz zaten, evin içine hapsolduk. Kapı açılıyor mu Zeynep acaba?
Kaçamıyoruz. Ne?
Kaçışın yok diyor ya.
Kapı mı kapalı?
Kapı kilitli mi açık mı, açılıyor mu? Bak bakayım.
Hani burada kimse yok.
Kapı kilitli mi işte, burada mı kaldık acaba? Açılıyor mu, ne oldu?
E, bak görmüyor musun?
Ne oluyor?
Açamıyorum.
Nasıl açılmıyor ya?
Açılmıyor.
Zeynep bizi buraya mı kilitledi? Zeynep biri var burada.
Kapı.
Koki sus. Koki kim var orada anca hav hav?
Anne gel gel.
Ay kapı, kapı açıldı.
Gel gel.
<laughs> Koki aklımı aldın, ne yapıyorsun?
Peki sus anne bebeği de aldı.
<gasps> Üstüme doğru geldi birden, korkuttu beni ya. Ay bütün tüylerim kalktı.
Aa biri var orada.
Biri var orada. Kapkara.
Cookie gel oğlum.
Zeynep. Kız Hiranur niye hiç uyanmıyor?
Kız bayağı bayıldı herhalde.
Bu kadar sesi çoktan uyanması lazımdı.
Kapıyı açmaya çalışıyor.
<gasps> Dedin değil mi?
İyi ki git demişim. Evet.
Zeynep I can see you diyor. Zeynep.
Ay gel mu?
I can see you diyor. Ne oluyor ya?
Allah.
Zeynep.
Doğru yakaladım.
Kapıyı açmaya çalışıyor.
Atsa girdi.
Bak öbür tarafa gitti.
Aa!
Gör. <gasps> Işığı da kapattı.
Işığı da kapat.
Zeynep ya. Hiranur uyandırsana bir.
Nasıl uyandıracağım?
Nasıl bir şöyle dokun ya. Niye hiç uyanmıyor?
<laughs> Yine sesini duydum.
Zeynep kapıya vuruyor biri.
Hayır.
Bebek Hiranur'un yanında. Zeynep.
Hiranur.
Kız buradaydı. Ne ara oraya gitti?
Bilmiyorum, ben artık tırlatacağım, az kaldı.
Hiranur. Hiranur sen niye bayağıdır uyanmıyorsun?
Yok kalksana.
Hiranur.
Cookie de kucağımda korkuyorum.
Vallahi bir anda saldırabilir sana.
Sağ solu pek belli olmaz.
Hiranur uyansana. Bebek yanına gelmiş. Zeynep kim bu ya? Kapıya vuruyor.
Ya gider misiniz? Boş burası. Dolu mu demem gerekiyor?
Bak hala vuruyor. Ha, ha kıpraştı. Bebeğim.
Bebeği aldı bebeği.
Hiranur. Bebeği niye alıyorsun? Hiranur. Hiranur o, o bebek sihirli. Sihir, acayip güçleri var. Cadı gücü var onda. Ya ona sarılıp uyuma, bana bak bana. Neyse kıpraştı. Ama uyuyor hala. Hasta ya ondan herhalde.
Sıkıntılı sıkıntı. Sıkıntı büyük.
Hiranur bebişim. Aç gözlerini, iyi misin annem? Ateşin var mı? Hiranur. Kız uyuma, uyan hadi, bayağıdır uyuyorsun ya. Ateşine bir bakayım mı? Bebiş. Bir ateşini ölçeyim Zeynep. Bak öksürdü bebeğim. Öksürdü benim kızım, öksürdü, açtı orada açtı. Ölçelim bir ateşini.
Oha. otuz dokuza geliyor. otuz sekiz yedi ateşi. Şoktayım şu anda.
Başına bir şey koyalım. Şunu aç.
Hemen başına ıslak mendil koymamız lazım.
Aç aç.
Aç kızım, ateşin çıkmış ya. Ben sana az önce ilaç vermiştim. Niye etki etmedi? Ateşin var, üstünü açman lazım.
Açmayacağım.
Kızım açar mısın?
Açmayacağım.
Ah Zeynep ya.
Çıldıracağım.
Çok inatçı.
Evet.
Ateşi çıkmış.
Ne açsana.
Gece de ateşlendin, uyumadın zaten. Ben de uyuyamadım. Hiranur, o bebeği yanından atar mısın?
Hani ateşimi çıkarmış mısın?
Bence de o da kırmızı kırmızı. Al al al. Bebeği bence dışarıya atalım, yoksa kurtulamayacağız.
Nasıl?
<gasps> Zeynep kapı vuruyor gene.
Aklına geri geldi herhalde.
Bunu dışarı atmamız lazım. Ama nasıl çıkacağız buradan?
Sussana. Bilmiyorum.
Kaçış yok, çıkış yok. Her tarafı kilitledi ya. Kaldık burada.
Kaldık burada Cookie.
Ay, Hiranur. Senin bir fikrin var mı aşkım? Yok. Nasıl çıkacağız buradan? Cookie'nin oyuncağı sırtında, al ona.
Hiçbir fikrim yok.
Alayım mı? Heh, at yere at. Zeynep.
Hı.
Şu, bilmiyorum, şuradan kapıyı açıp baksak mı, kaçsak mı ya?
Ver tüy ver.
Evde kim varsa kovmamız lazım.
Nasıl açacağım ben? Nasıl bakıp nasıl koyacağım?
Ay ışığı yaktı.
Hani gerçekten biri var bizim evde.
Ya kaldık burada, gidemeyeceğiz, Allah kahretsin. <gasps> E, ne yapıyor ya? Enes mi o?
Ne be? Ne bileyim ama abim nerede?
Enes evde değildi.
Evet değil.
Ne oluyor? Hiranur, kapkara biri var dışarıda, biliyor musun? Enes, sen mi geldin? Yoksa ne oluyor? Ama biz kapıyı hiç açmadık ki.
Bak hala zoru sal işte, kapı kilitli.
Kapı gitti, gider misin ya? Geç şuradan.
Yeter artık.
Zaten çocuk hasta, bir de seninle uğraşıyoruz değil mi ya?
Vallahi bana da sıcak bastı.
Of. Bebişim, sana ilaç getireyim mi annem?
Hala kapıyı zorluyor.
Zeynep. Zeynep, anahtar sesi geliyor.
Evet.
Zeynep anahtarlar kapıyı açtı. Saklan çabuk.
Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz.
sizleri çok seviyoruz.